Antalya Aksu'da psikolojik sorunları olan adam kiracı olarak oturduğu evi ateşe verdi. Balkona çıkıp kendine de zarar veren adamı ekipler güçlükle ikna etti. Kundakçı ambulansla hastaneye kaldırılırken bina sakinleri saldırıya geçti.
Ambulansa bindirilirken mahalleli saldırıya geçti. Evini yakan adamı polis ve sağlık ekibi linçten kurtardı. Antalya Aksu'da psikolojik problemleri olduğu iddia edilen kırk yaşındaki adam bir süredir kirasını ödemiyordu. Öğleden sonra daireden dumanlar yükseldi.
Ay ana! Yandılar.
Kiracı tiner döküp yangın başlatmıştı. Sonra da beşinci kattaki dairenin balkonuna çıktı. Elindeki jiletle kendine zarar verdi. İtfaiye yangına müdahale edip söndürdü. Polislerse cinnet getiren adamı sakinleştirip teslim olması için ikna etmeye çalıştı. Sonunda çabalar sonuç verdi. Kiracı ambulansa bindirilmek için apartmandan çıkarılmıştı ki apartman sakinlerinden bazıları saldırıya geçti. Kiracının kendilerini de tehlikeye attığını düşünen grup öfkeliydi. Tekme ve yumruk savurdular. Polis ve sağlık ekibi araya girmeye çalıştı. Polis biber gazı kullanarak öfkeli grubu dağıttı. Kiracı ise ambulansla hastaneye kaldırıldı. Site yöneticisi ise ifade vermesi için emniyete götürüldü.